Merhaba arkadaşlar. Bugün Gusion oynuyoruz. Hem de ormanda. Kaja üstümde. Kaja hey. Smite gitti ya. Aynen kanka. Gördüm onu ya. Yapacak bir şey yok. Atacağım o yüzden direkt. Uğraşamam. Yok Blue'yu çaldır. Kanser ol da. Lancelot kill almasın ha oradan. Yusuf. Aha geldim. Ulan Q'um kaçtı Yusuf senin yüzünden ya. Ölmüş de adam. Aa, ne yapıyor lan? What the fuck pro? İşte bu. <clears throat> Herhalde Leslie'nin kapattığını gördü. O yüzden tek bu yol yine kaydı Türkçe'ye. Leslie'nin kapattığını anladı herhalde. O yüzden böyle bir şey denedi. Yoksa kaçmıştı. Ben kovalamayacaktım. Skill'lerim yoktu. Ha, gelirim onlara. İlham attı. İlhamı yok. Da demek çıkacak mı ki? İyi güzel. Geldim. Ah yalan dünya. Oğlum bu ne? Adam pro Lancelot lan. Şöyle smite'ı basalım kaçalım. Aha. Bizimki de Selena herhalde pro. Ha kaçırdı. Oğlum kaçırmamış la, yanlış görmüşüm. İyi. Kime kısmet? Kime niyet kime kısmet. Ne kadar öndeyiz? Çok değil. Turtle myrtle almak lazım bunlara karşı. Çok fazla burstleri var. Turtle alırsak bayağı dayanırız. Bir de Kaja henüz 4 olmadı değil mi? Tamam. Kaja'nın 4'ünden sonra tehlikedeyiz zaten. Selena Gusion oynuyoruz. Tuttuğu gibi öldürür bizi. Diğerleri. O yüzden Turtle şart bize. Ne oluyor lan? Bug mı oldu yoksa böyle bir şey var mıydı? Hı, güzel. Ultim yok. Çıkabilirsiniz bir tur. Bir turcuk çıkalım. İyi, Lancelot'a karşı Turtle almak güzel. Şu camplere de döneceğim. Bir mide Hüseyin'in stun'ıyla oyna. Dur lan ben de geliyorum tapa. Geliyorum geliyorum hadi hadi. Saldım red'i. Red'i daha sonra da alırım. Taptan kesin kill çıkartırız ya.
İyi güzel. Lancelot geliyor. Smite'ım var. Kötü konumda kalırsam smite basıp tüyerim burada. Yusuf gel bana oğlum. Tamam, önemli değil ya. Kill kimde kaldı? Orada görmedim. Tutabilir misin Atlas'cığım? O da olur, o da olur. Tut. Tut, getir onu bana. Aa, ultin yokmuş. Heyecan yaptık boş boş bak. Ultisi var gibi geliyordu adam böyle. Yılan gibi süzülüyordu ya. Hızlı bir şekilde şunu alalım. Smite'ı kullandım. Sıkıntı olacak bak. Sürekli her gittikleri yerden gank göstermeme rağmen ölüyor Atlas falan. Yani göstere göstere ölüyor. Leon'un flash'ı yokmuş. Leo'ya gideyim. Yani buradan bir şey çıkmaz artık. Saldır kanka, geldim. Mete. Bu arkadaşı kesebil dive'larız. Bekle biraz. Ha, sattı, kendi sattı. Mete gel. Al bir tur kuleyi. İyi güzel, alalım kuleyi. Turtle'ı saldık. Kuleyi almak lazımdı da. Neyse ya, salıyorum burayı. Atlas Flash'ta mı girmemiş? Misilleme Atlas oynuyor oğlum. Kafayı yemişsin kanka. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Çok hiçbir işe yaramayacak uzun süreler. Yani adamlar eğer gerçekten yakalanıyorsa flash olmayan Atlas'a, onlarda da bir gariplik var. Bu sattı bu arada. Ben bu kadar güçlüyken yani katiyen yapma kardeşim. Şunları birleştirip keseyim hızlıca. Bu arada Lancelot güzel oynuyor. Beğendim. Artık Lancelot biliyorsunuz çok kötü durumda. Şu an oynanacak gibi değil ya. Siz Lancelot'la mesela çok ekstra yapmanız gerekiyor ama ekstra yapmadan da Lancelot kadar iyi olan hero'lar var. Mesela Leomord, Martis, Carmilla, Kaja Jungle, Akai Jungle. Yani ekstra yapmadan çok rahat oynanabilecek yani basit kahramanlar tercih ediliyor şu an. Ki iyi ki de onlar tercih ediliyor şu an yani. Biraz jungle metasını değişiklik. Bak şeye karşıyım tabii ki. Kaja nerflendi, tatlı oldu. Kaja'nın önceki hali berbattı ya. Hem o kadar tank kasıyorsunuz, damage atıyor, hasar yemiyor. Çok değişik bir şeydi önceki hali. Tamam, ölüyordu, ölmedi. Problem değil.
Ah lan. Oto basmanın şeyine gittik valla. W basınca otomatik. Sağa sola sıçradı skiller. Var mı ona bir şey? İva ayağımı ısırma. Acıdı acıdı. Şerefsiz. Ayağımı acıttın. Mide deneyebiliriz. Atlas'ın ultisi gelecek gibi. Güzel, Kagura'nın ultisini aldım. Bir gideyim Turtle'a başlayayım ufaktan birazdan. Hatta Gusion'un gelin Blues'unu oynayak. Hüso. Aha Moskova. O tek yedi lan adam. Atacağın alev atışına senin. Bir canım var, biraz dikkatli olmam lazım. Tamam güzel. Kim aradı ya WhatsApp'tan? Umarım annem aramamıştır. Bilgisayarda WhatsApp web açık ya, oradan da çalabiliyor. Bu arada arkadaşlar bu video tek part olacak. Biraz işim var. Bu videoyu çekip kaçmayı düşünüyorum. <clears throat> Kagura biraz sıkıntılı ya. İyi değil yani. Çok oyunu yok belli. Başlasanıza Turtle'a gelip alayım. Ya Lord olmasını beklemeyeceğim. Valla. Zaten bitiremeyiz. Moskov'ları var. İlhamlı Moskova oynuyor adam. Önüne geçip ilham alsa, ilham açsa bir saniyede eritecek. Hiç gerek yok. Şey olmasını beklemeyin. Buradan bir tane Zhonya alacağım şimdi. Ama beni çekmedi. Çok güzel. Tutabilecek misin dostum? Derken tuttu vallahi. Güzel. Nah tutturamadım ya. Şöyle bir W vereyim ona ölsün. İyi güzel. Şimdik. Biraz daha farm atalım. Lord'u direkt alalım çıktığı gibi. Çok kolay kapatırız biz bu oyunu. Hata yapmamak lazım. Atlas ve Les'e hiç güvenemedim ya açıkçası. Ben alacağım. Var mı ona bir şey?
Oo, çok iyi. O da ölür. Çok güzel. Oğlum bu nasıl yüksek elo maç ya? Bir de benim anlamım Atlas'a nasıl yakalanıyorlar? Adam misillemeli Atlas oynuyor. Bu adamın yakalaması için çok uğraşması gerekir diye düşünüyorum normalde. Ben böyle bir şey görsem mutluluktan uçarım. Karşıda Atlas var misilleme girmiş diye. Orada ölmeyin kanka. Geliyorum size. Ah lan, öldürüyordum. Kaja'nın ultisinden çok korktum bu arada girerken ya. Allah'tan yoktu veya adam gireceğimi düşünmeyip bir şey yaptı. <laughs> Adamla yakalambaç oynuyoruz ya. NT kanka. Şunu da alalım. <clears throat> Abi fena öne geçtik. Lord'la bitiririz biz bu oyunu. Eğer ki Moskov'u tutabilirse Atlas çok rahat bitiririz biz bu oyunu. Bir de başka tutabilecek bir şey de yok yani. Leomord yere düşmüş falan. Hiçbir şey yapamaz onlar. Gayet güzel. Valla son item şey almaktan vazgeçeceğim gibi kan kanatları ya. Bu olur. Neyse geldim ufak. Geldim arkadaşlar. Ufak bir sorun çıktı. Bitmesi lazım bu oyun. Umarım Atlas güzel bir ulti atabilir ya. Salak yapıp bunları. Keserim de. Ah, dash atacak diye oraya attım, atmadı ya. Devam devam, bitiririz biz bu oyunu. Ultimi bekleyeceğim birazcık. Tut onu kanki. Yok. Ultim olsa belki. Zhonya var. Zhonya olmaz mı? Güzel. Zhonya almamız hayatımızı kurtardı vallahi. Bitirebiliyorsanız deneyin. Ah, öldüm ya. Ultim de vardı. Atabilsem güzel olurdu. Hadi oğlum patlat gelsin. Oğlum Lancelot harbi iyi oynuyor lan. Helal olsun kardeş be. Şuraya bak. Fuck. Güzel de Mete öldün ya galiba. İyi ölmedi, çok iyi.
Şimdi biz ne alalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tur daha göz gezdireyim. Ya kan kanatları almak istemiyorum. Tırpan alalım la eskisi gibi abi. Tırpan baba. Tırpan akar. Geliyorum, Zonya'm da dönmek üzere. Güzel stun. Bak gidişinden anladım güzel olduğunu. Onu atmamıştı ama olsun. Çok güzel. <clears throat>
Tabrak aja lah.
Oğlum W iki kere mi attı lan? Ne oluyor lan? Kafam karıştı vallahi bu oyun. Çok garip bir oyundu. Bitti mi ama? Bitmedi gibi ha. Vallahi bitmeyecek. Bottaki farmın gelmesi lazım. Ah öldüm. Ultisi yok. Ah! Oğlum ölmüyordum lan. Çok iyi oynamıştım. Bitir bitir Mete Mete bir vur lan kuleye. Hayır. Hadi Lesley, flash'ın yok mu? Flash at şu kuleye bir tane. Hadi Atlas. Vur ulan vur ulan vur. Bitmeyecek ya. Vallahi buradan kaybedebiliriz ha. Şaka gibi ama gerçek olabilir yani. Hiç belli olmaz. Lesley flash'ı gitti galiba. Çünkü haritadan izledim, çok kötü bir move o. Oğlum vermeyek Lord'u lan. Saldır oğlum. Oğlum Lesley full build'sin lan. Vur lan iki tane gidip şunlara da. Build'e bak Lesley'in. Allah. Allah. Vallahi biz bu oyunu kaybettik ben size diyeyim arkadaşlar. Lesley de öldü. Neyse dur bakayım. Bir şeyler yapmaya çalışalım. Bottan gidiyor Lord. Belki şuradan biri gelir. Teklerim onu. Mid farm isteyen var mı? Ne haber bro? Bir tane lan. Helal oğlum Mete. Ona da ona da ona da aferin oğlum sana, süpersin. Sen. Moskov yapma. Hey. Moskov. Moskov gel. <laughs> Öldüm kanka. What the fuck? <laughs> Değişik bir oyundu ya. Neyse. Takım arkadaşlarımın ellerine sağlık.
Güzel maçtı ya, eğlendim. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle hemen bir maç sonucunu bir göstereyim sizlere. Hemen bakalım ne olmuş, kim ne yapmış. 107K vurmuş. Güzel oynadık. Kötü değil de çok ekstra yapmadık ama tadındaydı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.